Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda okuldaki öğrenci tiplerini yapacağız. Siz hangisiniz? Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk tipimiz böyle biraz soft ama aynı zamanda biraz soft, her zaman kankasıyla gezen ve biraz da pick me olan bir tip. O zaman geçelim. Kanka hadi gel. Kanka hadi gelmiyor musun kanka? Kanka gel. Ay takılma. Hocam, hocam. Hocam. Kanka. Hocam. Neyse kanka ben gidiyorum, gelirsin arkamdan. Gel kanka ya, ben gezemiyorum ki. Sen popülersin, ben değilim. Neyse. İkinci tipimiz ise nasıl anlatayım? Böyle hep bu olan, yani hep böyle hayattan soğumuş gezen, böyle gezen yani o tiplerden. O zaman hadi o tipi geçelim. Bu tipler eğer kankasını görürse herkese göre hayattan soğumuş ama kankasıyla çılgınlar gibi eğlenen tipe dönüşür. Hadi şimdi o tipi göstereyim. Kanka, kanka, bile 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 bile.
Nı nı nı, nı nı nı. Üçüncü tipimiz ise sınavlardan her zaman yüksek alır ama notu 90'dan aşağısı her zaman mutsuz olan tip ve bu tipler bazen gıcık olabiliyor. Şimdi o tipe geçelim. Çocuklar, sınav kağıtlarını dağıtıyoruz. Hadi hocam. Buyur. Bu senin. Kaç almışsın? 85 almışım. Kanka 85 çok iyi bir not. Kanka bu ama İngilizce için bu şey için çok düşük. Ben bittim kanka. Neyse ya, bana ne. Bilmiyorum kaçıncı tipimiz bu arada bu video daha çok özenerek yapmak isterdim kombinli falan. Ama akşam olduğu için ben size illa video çekmek istediğim için bu şekilde yapıyoruz. Bilmem kaçıncı tipimiz ise sınavlar düşük alır ama çok umurunda olmaz. Asla umurunda olmaz. Sınav 60 alır, umurunda olmaz. Güler geçer yani o tip. Ve her zaman sınavın yüksek olduğunu düşünüyorum. Vallahi benimkisi iyi geçti ya. Ben bir 90-80 alırım. Garanti. Garanti. Hadi hocam. Alayım. 60 almışım. 60 almışım. Boş ver. Kanka ya 60 düşük değil mi? Aman boş ver, sen de üzülme. Boş ver zaten bir şey olmaz ki. Zaten matematik yani bir şey olmaz. Boş ver. Hadi gel gidelim. Benim arkadaş tipimiz de böyle her zaman kavgacıdır. Ama öyle öyle. Herkesin bir tartışması, bir kavgası, yani bir şeyi vardır. Herkesi sataşır ama kendisi suçsuz mu? Suçsuz mu? Suçsuz gibi hep aradan kaçar yani o tip. Hayırdır sen? Hayırdır? Hayırdır? Bakın beni sinir etmeyin, bitersiniz. Hoca ve hoca gelir. Ne vuruyorsunuz ya? Çocuğa niye vuruyorsunuz? Ve hoca ama hiçbir şeyin farkında olmadığı için bir tane vuran çocuğa kızar ama o çocuk o sırada neler neler yapmıştır. O tipleri hiç sevmem ve yakalandım o tiplere. Ve hocalar hep bana kızdı. Diğer tipimiz ise sınıfın yani tam pikmiş yani okulun tam ama tam yani. Yani ilk tip azıcık pikmiydi, bu tam yani.
Bak tırnaklarıma. Kıskan. Kanka anladık, tırnaklarım var. Bizim de tırnaklarımız var. <laughs> Kıskançlar, kıskanmayın. Şimdi böyle tırnaklarınız yoktur. Kanka sen hayırdır? Ah! <laughs> Ben ne yapıyorum? Ben sana ne yaptım? Ne yaptım? Sıradaki tipimiz ise böyle ispiyoncunun teki ya. Hiç sevmiyorum tipleri. Ya kanka ya çok gıcık. Gıcık mısın sen hakikaten? İşte burada konuşuyorlar öyle. Hah! Küfür mü ettin sen? Hocaya söyleyeceğim. Piyas hocaya söyleyeceğim sizi. Ya sen niye söylüyorsun? Sen de küfür ediyorsun. Ben ne zaman küfür ettim? Ben ne zaman küfür ettim? Size hocaya söyleyeceğim. Size hocaya söyleyeceğim. Bana ne? Akıl tatlıyı da açtınız geçen gün. Ama ben o gün hoca olmadığı için söyleyemedim. Ben şimdi size söyleyeceğim. Bekleyin siz. Hocam. Hocam. Ali ile Fatma birbirine küfür etti. Ve hocam geçen gün akıl tatlıyı açtılar hocam. Neredeyse bozuyorlardı. Gerçekten. Ya hocam biz öyle bir şey yapmadık. Sadece 2 dakika açtık kapattık ama hocam darmadı, şakalaşıyorduk. Hocam az kalsın bozuyorlardı. Hocam gittiler YouTube açıyor, müzik açtılar, kötü müzikler açtılar. Ben gördüm gerçekten hocam, gerçekten. Hı hı, hocam evet. Sıradaki tipimiz ise okula her şeyini getiren, her şeyini getiren kız. Yani genelde kız olurlar. Bakın ben okula ne getirdim. Çok güzelmiş. Nereden buldun onu? Bilmem, teyze değildi. Aa, Simple değil bu mu? Evet. Oynayabilir miyim? Al. Al, alsana. Wow, çok güzelmiş. Oynayabilir miyim? Al.
Sıradaki tipimiz ise telefonu kırıyordum. Böyle okulun kendisi havasını zannedenler ama o kadar gıcıklar neredeyse çok yani okulun yarısı onlara nefret ama kendi havalı zanneder, tarzlarını bir şey zannederler falan. Normalde benim okula gittiğim tarzım bile bu tarzım değil tabii ki de yani çok kötü bu. Gittiğim onlara 10 kat daha güzel. Arkadaşlarım falan bütün okul daha çok beğeniyor. Hatta tanımadığım bir kız gelip bana itiraf etmişti. Onlar kendi gıcık aboneler. Şimdi onun taklidini yapacağım, bakın dinleyin. Bunların her o tipin yanında yine gıcık bir tane kankası olur da ben şimdi o kankayı yapmayacağım. Ne yapıyorsun sen bana? Sen bana ne yapıyorsun? Gıcık. Gıcık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Benim bu tarz videolarım da var. Bundan daha ciddi videolarım da var. Bundan tamamen daha ciddisiz videolarım da var. Onları isterseniz de çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. O zaman kanalıma abone olup videomu like atıp eğer diğer videolarımızı isterseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.